Sesi açacağım biraz daha. Evet, şimdi B'ye giriyorlar. Imor ilk karşılaşan Imor birinciyi vurdu. Imor'u yakaladılar ama Engin de onlara yardım etti. Güzel, dörde üç. üçe üç kaldık. Alex'in vurması pek hoş olmadı. Alex. Evet, Alex Logi'yi de vurdu. Bayrak yarıda. Eğer Paz birini vurursa bir şansımız doğabilir şu anda ama Paz kimseyi yakalayamadı. Alex P iki yüz elli ile harikalar yarattı. Paz sona kalan oyuncumuz. Sesi şöyle bir tık daha açayım. Çok güzel olacak. İlk çıkan Alex'ti. Alex'i yakaladık. İyi, keleşi de aldık. Güzel. Ama hala çıkacaklar oradan. İkinciyi de yakaladık. Steel tek başına kaldı. Onu da sıkıştırırsak Allah birden onların lehine döndü ama hala Imor orada. Imor kazanabilir. Çapraz ateşte bıraktık. Bravo. Yani önceden. Çok güzel. Sonradan değişti. Yalnız bunların tehlike tehlikeli adamı Alex sanırım. Galiba Alex bunların tehlikeli adamı. Konektörü vurdu Mayer. İkinciyi de vurdu. Çok iyi oldu bu. Bu arada Lurk'e izin vermedi pas. Şu an Majer'in yeri çok önemli. Çünkü arkadan geleni vurursa ki vurdu. Bu bayağı bir kurtardı roundu zaten. Mayer komple roundu kurtardı. Evet, Moplant kaldı geriye. Moplant de C dördü aldı ama yerlerimiz tam çaprazda. Logic Man geçirmedi. Ne kadar geçti. Imor'u yakalayabilir. Bu roundu muhtemelen alacaklar. Güzel girdiler çünkü. Konektörde Logic var. Logic'i de yakaladılar. Mayer'e bağlı biraz. Mayer side'ı vurursa bizi fazlasıyla rahatlatır. Ama durdurdular oyunu. Imor konektörü biliyor. Yakalarsa konektörü bize dönebilir oyunun seyri. Ama Steel üstüne oynayacak sanırım. Oynadı. Bu kötü oldu. Evet, bu bir tık kötü oldu. Çünkü Engin de Lurk'te yakalanacak. Ya çok Smoke'a güveniyor.
Smoke var. Rastgele.
Bayağı rahat oynadık. Konektörden gelecekler. Logic'i vurmaları hoş olmadı. Bir tane de molotof attılar. Evden tek çıkıyorlar. İşte bir bir oynuyorlar aslında. Bizim lehimize bir hareket bu. Sıkıştırmaya çalıştılar. Paz güzel karşıladı. üçe üç durumdayız. Konektörden smoke'tan çıkan bir oyuncumuz var. Henüz çıkmadı ama şimdi çıkacak. Imor'un Imor'un bir yüzleşmesi oldu. Imor orada yakalasaydı muhtemelen alacaktık round'u ama unlucky diyelim ona. Evet, Engin flash attı. Bu arada canları çok az. Alabiliriz. Engin'in de canı az ama Mayer bir tane vurursa rahatlayacağız. Mayer kutunun üstüne çıktı. Onu onu yakala Mayer. Güzel, ikiye ikiyiz. Hala kazanılabilir. Alex'in yeri belli. Zaman azaldı. Rampayı da biliyor Mayer. Hala kazanabilir aslında. İlk mermide vurdu. Ama pik yakalayamadı. Yeter mi süre? Kaptan yetti galiba. Yani C T'leri hakkında çok fazla fikrimiz yok. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Kaptan çok güzel bir bomba. Short'tan geçirmedik.
Imor da Molotov attı. Şu anda B'yi yavaşlatmaya çalışıyoruz. Imor muhtemelen duydu B'deki oyuncuları. Nate'ini de gönderdi. Evet, şimdi koşmaya başlayacaklar. Engin <laughs> sıraya dizdi. Engin üçüncüyü de vursa çok güzel olacak ama zaten avantaj her türlü bizde. Imor ve Logic Man yedi iki oldu. Oynamak çok yavaşlatır. Imor şu an çılgınlığını yapıyor. Imor düz koşuyu yaptı. Çok güzel. Oradan rahat bir şekilde kaçacak zaten. Ama izin vermediler. Bir flash yardımı vardı ama sanırım anlamaya çalışıyorlar. O arada güzel roundlar kazandık. Molotov ıskaladı ama Mayer yine de yandı. Mayer son saniye. Ah. Onu yakalasa çok güzel olacaktı. Short'ta hareketlilik var. Engin ilk geleni vurdu. üçe iki kaldık. Güzel. Mayer Molotov yanlış gittiği için muhtemelen şey düşündü. Bu Molotov bana kadar gelmez diye düşündü. Adam atamadı çünkü Molotov'u. Evet, Engin short'u bilmiyordu. Tek bıraktık stili. Logic Man ıskalamıyor bugün maşallah. Yani playoff'a kadar full tek map oynanıyor. Ben bu arada bunu söyledim ya, şu an bu ekoyu verdik bu arada, hayırlı olsun. Vermek üzereyiz. Neyse, Engin kurtardı herhalde günü. Ama vereceğiz. Yine de vereceğiz yani. Ben söylediğim için. G G verdik. <laughs> Galiba verdik abi. Yok yok, Imor var. Imor var, sıkıntı yok. Titrek aim var. Ama galiba hala veriyoruz. Verdik verdik. Steel tek atacak belli. Gelişinden belli. Attı bir tane. Yok, vermemişiz, tamam. Vermemişiz arkadaşlar. Ya tamam, şomum, biraz şom olduğumu kabul ediyorum da bu kadar da değildir ya. Adamların o kadar rastgele bir oyunu var ki ben hiçbir şey anlamadım adamların oyunundan. Zaten bu yüzden böyle bir skor gördük galiba. Yani random başında koşuşturuyorlar sadece. Bak herkes tek başına ölüyor. Imor tık tık yaptı. Yani iki kişi kaldılar. Mayer'i kaybetmediler. Yok. Biz onları izlemişizdir ama muhtemelen. Evet. Duraklatma işe yaramış galiba arkadaşlar. Galiba işe yaradı. Galiba yarıyor. Şu anda zınk başladı gibi. Aslında her zaman yaptıkları şeyi yaptılar ama iyi yaptılar diyelim. Biz de biraz pozisyon dışında yakalandık. Yaradı şu ana kadar. Çok güzel flash pick. Helal olsun. Buradan burayı güzel kullanırsa Moplant'te sızdığını sanıyor. Aklı sıra güya sızmış. Ama kaptandan haberi yok. Kaptan ilkini vurdu. Güzel takas. Aldılar. Ama bizim hala lehimize şu anda. Biz kalabalığız çünkü onlara göre. Logic Man'de ıska yok. Imor'un da yeri güzel. Son gelen oyuncu konektör on bir üç.
Evet, Logic Man Molotov'u söndürdü. Çok da güzel açı yakaladı. Vallahi birini yakalar. Birini vurdu. Bir daha pick. Neyse ki Imor yardım etti. Bir daha flash pick yaptık. Bir de Mayer A U G niye kullanıyor şu an? Meta'da A U G var mı ki? Tek kullanan Mayer olabilir belki de. Evet işte klasik bir paz görüyorsunuz arkadaşlar. Bu paz, bu mouse hakimiyetini Türkiye'de çok az görürsünüz. Paz baba her zaman bu şekilde kilitleniyor. Kafalara. Formundaysa affetmez. on altıya dört. Abi birden gözümde Space Soldiers Paz canlandı ya. Bak ani bir şekilde gözümde canlandı. Bir adamları kaldı. Onun da yerini biliyordu Logic. Bekledi, A P'li vurdu. on iki üç oldu. Hoşluk ama artık galiba hoş olmadı çünkü onlar da iki kişi oldu. Helal Imor. Evet, çaprazda kaldık maalesef. İyi, yine B'yi aldık. B'yi aldık. Çok güzel. B'yi aldık ama adamlar da iki short yapacaklar galiba. Bak bu adama kill vermemek çok güzel. Oo, Engin süper sızdı. Engin çok güzel ikili oyun. üç kişiyiz hatta yakaladık. Muazzam kurduk burada oyunu bak. Şu an çok güzel bir oyun oynadık. Devamını getirmek lazım. Alex biraz tehlikeli gibi bir tık. Xantares P iki bini sezdim burada. Double pick, double pick. Tek tek ölmeyelim. Mayer teke girmezsin sen orada. Birlikte oynarsak alırız. Ama Alex tek yak double. Aa bak. Tam zaman. Aa çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Hadi kaptan, helal olsun sana. Bravo. Yarın biri ertelenmiş de olabilir, evet. Ona bakmak lazım. dörtte dört durum. Artık son şanslarını deniyorlar. Zaten şu andan itibaren mecbur force yapacaklar. Başka şansları yok. Yani böyle farklı bir skoru kapatmak için force buy'la round alıp anca öyle comeback şansı olabilir. Ha, Tricked erte aynen aynen. Tricked ertelenmiş galiba arkadaşlar. Doğru. Tek tek olabilir. Yarın tek olabilir. Mayer short'tan zamanında geldi.
C dördü çözen bir oyuncu var. Smoke içerisinde hala bulamadılar onu ve çözdü.
dörde üç pozisyon güzel.
Yine yılan.
Imor çok iyi. Alex bizi yakaladı ama Alex'in yerini biliyoruz artık. Canı az. Yaktık Alex'i. Cayır cayır yaktık. Çok zor kaldı. Kill vermeden onu da vurursak temiz. Evet, veriyoruz galiba. Anladım. Tamamdır Imor. Tamamdır. Çok güzel. <laughs> otuz ay olmuş Nihan Hanım, çok teşekkür ederim. Ama official maçları toplayacak. Sangal buna izin verir mi bilmiyorum ama official maçları toplayacak hepsini. Ten ten content ya bence. Evet, bu arada biz bayağı A tarafını saldık. Döndük. Top mid'e gidiyoruz.
Evet, bitti galiba arkadaşlar. Buraya kadar. Buraya kadar. Şu anda liderin, bak lider, bu adamlar lider abi Advanced League'de. beş tane maç oynamışlar. beş tane winleri var. Şu anda bu altıncı maçları adamların. Ve adamları bak son kişi kalana kadar bekledim ki Kurt işlemesin diye. Adamları yok ettik. Bak net bir şekilde yok ettik. Mermi sıktırmadık. Yerden yere vurduk adamları. Bariz bir şekilde bunu yaptık şu anda.